Edirne'nin Süloğlu ilçesine bağlı Geçkinli köyündeki bir direğe yuva yapan leylek her yıl Geçkinli köyüne geliyor. Bu yıl yavrularıyla beraber köye gelen anne leylek adeta köyün parçası haline geldi. Leylekleri ilgiyle izleyen köy halkı leyleklerin rahatsız olmaması ve tekrar gelmesi için her detayı düşündüklerini söylediler.
Biz iyi karşılıyız onları. Sap çöp burada seyretiriz onları. Bizim de şeyimiz olmuş oluyor onlar buradan gördüğüm zaman hoşumuza gidiyor yani. Abi sevmez oğlum. Bütün gün bakıyız burada kahvenin otururken. Anladın mı? Sap çöp taşıyı getiriyor, yuvalarını yapıyor. Ondan sonra da uçurmaya başladılar mı yavrularını gidiyorlar, göçüyorlar. Arabistan'a mı gidiyor, sıcak memlekete gidiyorlar.
Sevmez olur muyuz? Tak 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 hep şey yapıyorlar arada bile. Gagatla takırdatıyorlar ya. Samanı kalmadı. Hayvanlara saman doldurduk bile, hibeler vardı sap. Onun üstüne böyle yuva yapardı onlar eskiden. Şimdi bile direkt üstlerine yapıyorlar. Başka köylerde de var mesela. Bizim burada da var. Direkt üstüne nasıl sağlam yapıyorlar bir gör yani. Onun rüzgar uçuramıyor orada onları. <laughs> Bu hayvanlar hep yuvalı, hep uğraşıyorlar. Hep temizler yuvalar. Kimin gagasını alıyor, atıyorlar yerlere bir şeyler, yerine başka koyuyorlar. Hiç aylak durmuyor oradaki. Hep bunlarla uğraşıyor yani. Yavrularını besliyor. Tarlaları geziyorlar mesela. Solucandır, çekirgedir falan. Buraya getirip bırakıyorlar yavrularını.
Bak kusuyor bak. Bir şey getir.